Bize destek olmak için abone ol, beğen, paylaş, Eğitici T V. Teşekkürler, iyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail Kısaoğlu. Audacity eğitim serimizin on altıncı bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde size ses tonunda herhangi bir değişiklik olmadan sesi nasıl hızlandırıp veya yavaşlatabileceğinizi anlatacağım. Hani daha önceki derslerimizde ses yine, e, kayıtı hızlandırıyorduk ama sesimiz inceliyordu. Sesi yavaşlatınca da sesimiz kalınlaşıyordu. İşte bu kalınlaşma, incelme olmadan sesi hızlandırmayı göstereceğim. E, hemen bir ses kaydı gerçekleştiriyorum şu anda. Evet, sesimiz kaydediliyor. Biraz daha devam etsin. Evet. Evet, şimdi durdurayım ses kaydını ve ses kaydımızı elde etmiş olduk. E, şimdi mesela sesin hepsini seçiyoruz bu şekilde. Aynı şekilde C T R L A tuşuyla da seçebilirsiniz. Daha sonra yukarıdan etkiler, e, ve buradan tempoyu değiştir, e, seçeneğini seçiyoruz. Buradan yüzdelik değişimi sıfır olarak ayarlarsanız, e, şöyle sıfır olarak ayarlarsanız herhangi bir değişiklik olmaz. Eksiye doğru ayarlarsanız sesiniz yavaşlar ama ses tonunuz değişmez. Aynı şekilde buraya doğru, e, çoğaltırsanız, yani artıya doğru pozitif yaparsanız da ses tonunuzda bir değişiklik olmadan kaydınız hızlanır. E, ben şöyle, e, altmışlara yetmişlere falan getiriyorum bu şekilde. Siz bunu kendiniz deneyerek, e, en iyi sonucu elde edebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım ve tamam dedim ve şimdi dinleyelim sesimizi. Kaydı gerçekleştiriyorum şu anda. Evet, sesimiz kaydediliyor. Biraz daha devam etsin. Evet. Evet, şimdi durdurayım. Evet, sesin fark et, e, sesi hızlandığını siz de fark etmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi bir de aynı etkiyi, e, C T R L Z tuşuna basıp geri alıyorum ilk önce. Şimdi aynı etkiyi bir de yavaşlatma için yapalım. Etkiler dedim. E, ve buradan yine tempoyu değiştir kısmından eksilere getiriyorum bu sefer. Eksi elli, kırk dokuzlara falan ve tamam dedim. Ve şimdi dinleyelim bir de sesimizi. Ses kaydı gerçekleştiriyorum şu anda. Evet, sesimiz gördüğünüz gibi sesin, e, yavaşladığını duymuşsunuzdur siz de. E, siz de bu efekt sayesinde seslerinizi yavaşlatıp veya hızlandırabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa videonun altından yorum yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videonun altındaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hepinize iyi günler.